Skolyoz omurganın 3 boyutlu bir eğriliğidir. Omurga kendi etrafında döner, burkulur ve aynı zamanda yana doğru yer değiştirir. Skolyoz aslında bir asimetridir, bir hastalık değildir, bir durumdur. En çok kız çocuklarında görülür ve büyüme çağında özellikle de 10-16 yaş arasında ortaya çıkar. Çoğu zaman ilerlemez ve insan sağlığını tehdit etmez. Ancak nadiren de olsa bazı skolyozlar ilerleyip bir durumdan çıkıp artık bir hastalığa dönüşebilir. İlerleyici skolyoz ise özellikle kalp ve akciğer sağlığını etkiler, ağrıya neden olabilir ve oluşan kozmetik deformite nedeniyle psikolojik bir takım sorunlara neden olabilir. Kısacası yaşam kalitesini ciddi anlamda etkileyebilir. Bu nedenle de skolyozun erken teşhis edilmesi ve skolyoz henüz daha bir asimetrik durum iken ciddi bir hastalığa dönüşmesinin engellenmesi çok önemlidir. Erken teşhis önemlidir. Farkındalık için lütfen paylaşınız.